Yapmayalım mı? <laughs> Senin çok uykun geldi.
Senin burada. Gel sen aldın abi.
Haftanın 4 günü yapıyoruz zaten sinemayı. Şimdi asal
Hanımefendi merhaba.
Merhabalar. Ürünleri biz kendimiz Düzce'den temin etmeye çalışıyoruz. Kendimiz koyuyoruz. Günde bir yemek kaşığı bir su bardağına koyuyorsunuz. Günlük içiyorsunuz. Alıp sirkesini akşamları tavsiye ediyoruz.
Gerçekten çok memnunum. Siz üretin, çalışın, hep arkanızdayız. Cep telefonu indirdik.
Gül biraz. Teşekkür ederim.
Oğlum al şu izin kağıdını.